Ah, to you to you she
Bu ses ne amına koyayım yine? Ojilok gene parti mi yapıyor amına koyayım?
Rise to me sometimes I had erased your name for all my
Amına koydum ne Ojilok kapıyı açmıyor amına koyayım yine. Muhammed arayayım bari amına koyayım. La Muhammed gel şuraya amına koyayım, Ojilok parti yapıyor amına koyayım. Televizyon izliyordum, izletme orospu çocuğu ya.
Tamla gel diyorum amına. Bu arada Tenpenny'ye borcum varmış la.
Tempeni mempeni deme ananı sikerim bak Muhammed. Hem benim tempeniye ne borcum var lan orospu çocuğu.
Tenpenny. Za.
Yapacağın esprinin anasını sikeyim ya. Kapat o.
Allah Allah. Benim şarkıya benziyor amına koyayım.
Aç lan kapıyı.
Da oji bok. Şans sesine parti yapıyorsun lan. Bir de bu arkadaki şarkını amına koyayım ki. Söylediğin şarkını amına koyayım ya.
Ah, to you to you.
Da aslanım varsa lan bu.
Ben bir serseriyim. Esrar ve duman kokarım.
Serseri siktir etme lan. Bin lan arabaya.
Neden içiyorum ben nereden bilesin?
Amına kodumun çocuğu. Kafan mı güzel? Sen bıçak çekiyorsun şimdi, ananı sikerim lan. Da rahat dur bak, sikeceğim kafanı amına kodumun çocuğu.
Çıkar mıyım ki bilmem yarına. Kimin umurunda? Bırakın tabutumu kendim taşıyayım.
Oğlan amına kodumun artist ki yaşarsın anca öyle.
Oh, you real hard, huh?
OG bu. Artistiyim burada da geçsin bakayım.
Abi ne oldu çöz ya. Beni çıkar buradan ne olsun. Ben burada yapamam. Ne istersen yaparım yeter ki çıkar abi ya.
Aslanım. Güzel aslanım benim. Onca yaptığın şeyden sonra ben seni kolayca bırakabileceğimi mi sanıyorsun? Bunun bir bedeli olacak. Bedel ödemek istiyorsan beni takip et bak.
Aa vallahi adam seni ya. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Ben adamım zaten de. Bu saatten sonra sen adam kılabileceğim mi?
Ha bu arada ödeyeceğim bedel ne?
Birazdan anlarsın.
OG Loc'un malları da fena değil.